So beautiful. So absolute clean.
Bak hemen. Oo.
Bir koyacağım şimdi yumruğu.
Yetişmedi arkadaşlar. Anti.
Oy. Abi ölmeyeyim ya. Oy. Vur ona.
Ya siktir git. Aa, ay, ay. Şu Veiga'nın skill'lerini dojlamam lazım biraz. <laughs> Lan!
Oy, oynadık orayı.
Vlad bayağı güçlü. Hesaplı bunlar hep.
Ben bu adamı keserim. Oo! Mesela şu an tişörtlerinizi falan yırtıyor olmamız lazım.
İşte bu yüzden arkadaşlar yazı yazmamız gerekiyor. Aa.
Mükemmeliz ya. Mükemmeliz ya.
Ananı avradını. I am Faker.
Hecarim bomboş bir şey yaptı ya orada.
Öldü öldü öldü.
Oha.
Bayıldı lan adam.
Kaan teksine.
Tamam.
Ben varım da bir işe yaramıyorum. Ha. Kanka böcek.
Maykarım.
Helal lan İbrahim. Valla. Aa kaç. Bebeğim ne haber ya? Şöyle şuraya doğru. <laughs> Fenayız başa belayız da. Oy beyler bir şey diyeceğim. Fena video çıktı ha.
Cause all actions.
Öldürürüm ben seni mesela. E neden? Anam. <laughs>
Lan! O adam adam adamın dibi.
Lan ne tutuştur mu var?
Yeter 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 bana. Senin insanlığın ya insan değil misin sen ya?
Ne yalan söyleyeyim.
Vallahi keseceğim şimdi.
Lan Tahm Kench neymiş la böyle eşşoğlu eşek Tahm Kench. Oynayışa bak benim. Ay benim oynayışa bak. İtemi adamın üstüne attım. Q'yu atmadım adama.
Neden grup olamıyoruz hiçbir zaman? Aman ne olacak? İhtiyacımız mı var?
İyi, buna smite atmayacağım ya. Atacağım. Allah kahretsin, bir tane Q tutturamadım. Bunu alabilir miyim ya sizce? Çok canım yok. Smite'ım smite'ım da yok ama. Manam bitti. Ah, Q'yu kaçırdım. Arkadaşlar, I am dying. Neyse, öldük.
Ben şimdi bu sigarayı alıp götüme sokmayayım mı? Gelmişiz bir haftada beş yüz L P kasmışız. Son gün... Ya.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?